Şimdi buradan birazcık var. Biraz fazla. Neyse. Zaten iki dakika. Arkadaşlar şurada bir şey lazım. Şunu almaya çalışalım. Daha fazla insan yap ve iş yeri büyüt. Çok iyi yerler. Mesela burası var. Kara, kar yerleri. Çim. Ee, bir, bir tane bir yer. Ve seksen iki seviye burada. Yok seksen üç. Şimdi. Hmm. Yükselt. Şöyle şeyler var. Yıkama atışı falan. Şimdi arkadaşlar burada da şeyler var. Şeyler e, neydi? E, hmm, eşyalar. Mesela bana göre bu. Bir de bu güzel. Ben onu aldım. Ama çok iyi. Örümcek mi yani? Yani bu o kadar güzel değil. Bu da. Bu da. Yani bu kişiden kişiye göre değişiyor. Bana göre bu da güzel gibi. Ya da bu da. Ya olmaz. O güzel değil. Zaten otuz dört saniyemiz kalmış. Şimdi ne istiyor? Gücü yükselt. Hmm. Tamam. Mesela bu birazcık olmuş. sekiz saniye. beş, dört. Tamam. Şimdi bir girelim. Oo. Çok iyi. Tamam, tamam.
Of, çok iyi yakaladım. Zaman olması birazcık saçma. Ya saçma da değil de. Zaman olması biraz kötü. Ee, boğazım biraz ağrıyor. Ya ağrımıyor da. Şuradan benim de birazcık var, e, şey eğlenmiştim de ondan sonra. Şimdi Tayland açtık. Amatör avcısına. Ödül beş. Al. İki katlı yok. Arkadaşlar durun burada, sizi biraz bekletebilirim. Aynı yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlerle şu an. Şu üstündeki de etiketlerini çok acıktım. Güzel olmuş. Hemen hemen gidelim. Hemen be. Hiç. Tam bekle. Ya neden onu çıkardım? Hayır ya. Ya oğlum. Demir şey gitti, ben yakalamıştım ama sert vurmadım. Oha. Hayır ya. Ne oldu? Ne yapabilirim diyorum ki. Birazcık yani zor değil ama demir çıkınca zor oluyor. Ben de silahımı güçlendirdim. Neyse yirmi tane silahım var. Sen benden kaçamazsın. Yok yok. Evet. Ya. Lan. Bir tane o biraz sıkıntı. Seni bir alalım. Bir tane sende şu kötü oldu. Onun yönünü değiştirmem. Çok güzel. Durun arkadaşlar, bir şunu kapatayım.
Ya işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Hı? Ya ben de zannettim. Ay pardon arkadaşlar. Ya bir de şey gitti zannettim. Pardon arkadaşlar. Şimdi bir dakikamız var. Ee, onun için kusura bakmayın onun için. Yani ya video daha duraklattım. Yani duraklattım zannettim. Mesela diyor ki ürün sat, sıkıcıyı yükselt yani yükseltiyor ve havuç. Tamam arkadaşlar. Sıkıcı iki bin beş yüz yani kaldı dört yüz ellilerde filan. Şuradan bakalım. Birazcık fazla olsun neyse. Hemen. Bu sefer şu A batın A bancası olsun. Bu da işe yarıyor. Yani kankiler. Bu da iyi. Of vurdu beni. Çok iyi yakaladım bu arada. Beni gördüler ama bir şey olmaz. Önemli olan çok yaklaşınca e, böyle size vuruyor. Son kaçmaya devam ediyor. Biraz, bu birazcık sıkıntı. Ben vurdum, vuracakken işte o, o olduğu için. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, bu sefer üç tane. Şunu bir vur. Şuradan. Saklanmak önemlidir. Şuna iki tane yapayım ki.
Bıraktım. Oh. Yine yanlış bıraktım ama yanlış bıraktığımı geri alabiliyorum işte. Attığımda geri alamıyorum. Harcamış oluyorum. Gerek yok. Tamam, reklam çıkmadı. Çıksaydı valla kötü olurdu be. Şimdi halatı güçlendirelim mi? Güçlendirelim. Dur, oraya gidelim. Evet. iki bin beş yüz istiyor. Bir dakika. O şey nerede? O neredeydi? Dur dur. O bir tane şey vardı ya. Alma şeyi vardı. Nerede? Bunu yapacağız. Bunu almamız lazım. Çok önemli. Ne diyor? Daha fazla insansı araca yatırım yap ve işleri büyüt. Herhalde anlayacağım kadarıyla arkadaşlar şu bu. E, zaman var ya, bir dakika diyor ya. Onu birazcık daha azaltıyor zannediyor yani herhalde onun için. Ya da o aracı araçları tespit ediyor. Şu an elli beş saniyemiz kalmış. Şöyle dur. Şimdi diyor ki kilitli bölgelerde daha zorlu zombileri yakalayarak plutonyum kazan. Kilidi açmak için şu seviye var. İki seviye kalmış. Aa, arkadaşlar biraz boğazım yani ağrımıyor. Yani ağrımıyor da öksürünce birazcık ağrıyor ve çok sesim gelmeyebilir. Aa, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hemen zombileri yakala. Tamam. Bu yerini değiştirsek daha iyi. Oradan atlayamadım çünkü dümdüz arka arkaya gitti ya.
Of, çok güzel. O da son mermiydi. Onu ben hallederim. O cüce gelsin ya. Dur ona. Ay pardon. Reklam çıktı. Durun arkadaşlar.